Sen patos makinesi gibisin dede.
4,
Sağ ol dede.
5,
Değil mi?
Evet.
6. Tamam. Kaynayınca köpürüyor. Köpüğünü aldım. Şimdi köpürme süresi geçtiği için altını kıstım. Çay ocağının en kısık ateşine koydum. Ağzını kapattım. Fasulyeler çatlamaya başladı. Biraz sonra elimle kontrol edip göstereceğim. Fasulyelerimiz çatladı. Fasulyelerimiz oldu. Haşlarken tuz falan atmıyoruz.
Sarımsak.
Bir baş sarımsak.
Bir baş sarımsak.
Büyükçe. Ha.
Evet.
Büyükçe bir baş sarımsak.
Büyük ön.
Tamam.
İyice döveceğiz tuzla.
Dövelim.
Dur.
Hı.
Koy oraya tuzu gene. Tamam gari. Ha.
Dur, şimdi döveceksin ya da.
Dövülecek, ondan sonra çekeceksin.
Dur elleme sen döv işte.
Onu Hasan'ı çağıracaksın, Osman'ı çağıracaksın. He?
Hı.
Ha olmadı, olmadı. Tamam.
Hı. Fasulyemiz böyle elimizle bastığımız zaman ezilecek.
Kıvamda olacak.
Kıvamında olacak. Şimdi domateslerimizi doğrayacağız. İnce ince. Biraz suyunu salabilir bunlar. Sera domatesi. Onu süzeceğiz suyunu.
Sirke nerede acaba?
İyi.
Bizim kullanmadığımız ne varsa odada poşetleri götürüp koyacağız.
Tamam, ben hazırladım.
Ayarlayacağız.
Hazırladım onları zaten.
Sabahleyin uyandık mı bir tuvalet yüzümüzü yıkayıp çıkacağız.
Hadi şimdi şeye konsantre ol sen.
Şimdi biz Denizli'ye girdiğimizde hangi yolu takip edeceğiz?
Piyaza.
Can kurtaran tarafına Muğla yazana mı gireceğiz? Gibi oldu. Diri kalmadı.
Nasıl? Sakız gibi olacak. Evet.
Domatesleri doğradık. Şimdi biberleri ayıklıyoruz. 4 tane biber. O isteğe bağlı. İsterseniz fazlalaştırabilirsiniz. Domates de yine isterseniz fazlalaştırırsınız.
Bak, sakız gibi sarımsak gördün mü? İyice ezildi ama. Öyle hemen üç vurmayla şey olmadı. İyice ezebilmen için tuz koyacaksın içine.
Hı.
Bir de havanda
Nasıl?
Böyle sallayacak. Yağınla tahinini karıştıracaksın birbirine. Böyle. Bayağı bir sallayacaksın. Yağ üstüne gelir. O zaman tadını vermez. Hı.
Ne kadar? Bir su bardağı mı?
vardır, o bir su bardağı vardır.
Hı.
Sirkeyi az koyacaksın bak.
Üzüm sirkesi.
Koyulaşması için. Hı. Az koydum, tamam mı? Sirkeyi şu anda az kattım bak.
Tamam.
Çok katarsan koyulaştıramaz.
Bak bu kadar fasulyeyi de robotta çekeceğiz şimdi.
Biraz alıverirsin.
Azıcık da fasulyenin suyundan koyduk.
Veya tatlıca bu çok oldu bu.
Koymayalım mı?
Ha, at içine geçsin önden.
Tamam.
Görüyorsun değil mi? Bak şimdi. Sirkesi az girdi, koyulaşacak bu. Ha. Cıvık olan şey. Gördün değil mi? Sirke zar girdi. Eğer sirkeyi çok kataydık bu böyle koyulaşmazdı. Şey kıvama gelmezdi. Hı. Hı.
Çocuklardan
Bir daha söyle. Şimdi tekrar sirke koyacağız.
çoğaltacak.
Çoğaltacağız.
Hı.
Bu sirkeyi yedirmek için mi? Yani şey.
Açıyor şimdi, cıvıtıyor yani. Süzme yoğurdu cıvıttığı gibi cıvıtacak şimdi onu.
Hayır, baştan fazla koysaydık sirkeyi ne oluyordu?
O zaman öyle koyulaşmıyor.
Ha, koyulaşacak. Sonra tekrar sirkeyle açacağız.
Koyulaşacak sonra, evet, evet, evet. O zaman tadı olmaz. Şeyciler öyle diyor ya işte, direkt tağını döküveriyor üstüne.
Evet.
Sarımsaklı suyu döküyor.
Yavaş yavaş.
Tekrar biraz daha sirke.
Birden katmayacak.
Her seferde yarım çay bardağı kadar sirke.
Azıcık beklesin.
Azıcık dur.
İyi. Yarım demet kadar maydanoz.
Bak.
İsteğe bağlı.
Bir tane katıyorsun sirke bak. Az az katıyorsun, cıvıtıyor.
İncecik kıyıyoruz.
Bu kimden öğrendin bu şekilde piyaz yapmasını?
Hı?
Kimden öğrendin bu piyazı yapmasını?
Bu meşhur, bunu yapan adam komşudu. Bana hazırlattırıyor dükkanına götürmek için.
Adı neydi?
Yobaz, yobaz.
Ya
Demirciler içinde girişte.
Antalya'da demirciler içinde.
Şimdi otobüslerin giriş yaptığı yerin solundaydı.
Bak şu domatesin sulanan suyunu döküyoruz, süzüyoruz.
Zaten bu eğer az gidecek olursa azıcık çekiveririz fasulyeyi.
Tamam. Hı.
Şimdi sirkeyi bekleye bekleye, yedire yedire karıştırıyoruz.
Sulandırma, tadını bozmasın.
Kıvamı önemli.
Ta koyu. Böyle yaparsa batar, zarar eder.
Nasıl? Nasıl yani?
Yani
Bu kadar tahın koymaz diyor.
koymaz yani, sarımsak da koymaz, bilmem ne de etmez. Sirkesi desen sahte sirke, taştan yapılan sirke.
Onlar hazır.
Bunu yavaş yavaş açıyoruz. Yediriyoruz. Biraz daha sirke koyuyoruz. Yani bu sirkeyle bunun tahinın kıvamı ne aşamaya gelecek? Yani ne kadar açılacak bu?
Şimdi göreceğim bak, göreceğim. Şimdi
O demin ki demir kaşığı nereye koydun?
attım onu.
Makineye mi?
He, başka veren mi?
Ver şu çay kaşığı. Yo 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 şu.
Ha, o olur.
Yani
Çok da cıvık değil.
bir daha yapalım şey.
Bir daha göster, bir daha.
Şimdi
Şimdi fasulyeden aşağı yukarı bir kepçe veya 3 kaşık kadar, yemek kaşığı kadar döküyoruz.
Su yok mu? Olur. Değişir.
Şimdi fasulyeyle bir kepçe de fasulyenin suyundan koyduk.
Bana bak. Kaç bak. Ver. Ver bak. Bak.
Blender'da çekiyoruz.
Şurada dırnağı var. Gördün mü bak. Ha.
Tamam, tamam.
Dur, tamam. 1, 2, 3, 4 diyeceksin. Bu şehrin robotu değil mi? Tef yaptırdık bunu. Ha. Tamam. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5 tamam dedi. 1, 2, 3, 4, 5 tamam, fazla değil. Oldu değil mi? Şey gibi bak bakalım.
Olmuştur. Bir daha edeyim ondan sonra.
Tamam. Oldu, al gel. İçini gör, içini bak, içine tut. Hı. Hı.
O da aynı kıvama geldi. Evet.
İşte. Şöyle bak bak.
Olmamış mı?
Olmuş.
İyi dök. Dök, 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 dök.
Bir kepçe fasulye kendi fasulyenin kaynamış suyuyla blenderda çekildi.
Maşallah gözüne bak.
Az önce hazırlanan tahinli sirkenin içine koyuyoruz.
Sıyırıp kırıverin.
Evet,
Hatice gel de bunu sana iyi sıyırıyorum.
karıştırma işlemi kesinlikle tahta kaşıkla yapılıyor. Yani o yoğunlaştırma, karıştırma işleri kesinlikle tahta kaşıkla yapılıyor.
Tam oldu.
Şimdiden sonra metal kaşık kullanılabilir.
İçine çeksin.
Fasulyelerin ılık olması lazım İçine çekmesi için.
Evet. Evet.
Soğuk olursa bu sosu içine almıyorlarmış.
Almıyor.
Kaşığı ver, ufak kaşığı ya. Tuzuna bakalım.
Aynı kaşığı içine katalım.
İyi. Tuzu azdı ya.
İlave eder.
Hı.
Tamam, biraz sonra
Yok, yağını da indi katacak.
kat o zaman hadi.
Evet, zeytinyağı.
Zeytinyağı değil bu.
Ayçiçek yağı.
Hı.
Öyle mi?
İsteğe bağlı. Hı hı. İsteyen zeytinyağı da kullanabilir.
Ha, bunda
Acı geliyor o zaman.
Biraz ağır geliyor bize. O yüzden şey kullanıyoruz.
ha, piyazda ayçiçek yağı biraz daha lezzet faktörü sağlıyor.
Biraz daha kat onu. Açık daha kat, açık daha kat.
Kaç? Kaç?
Sen kat.
Hı.
Bu bir su bardağına yakın yağ yiyor.
Bunda toplamda 6 çay bardağı fasulye ile yaptık biz bunu.
Fasulyeye.
5 mi de 6 mıydı?
6. Herkese bir tane koyduk.
İyi, tamam.
Herkes birer buçuk porsiyon yiyecekse 6 bardak.
Evet.
Bu çeksin de.
Tamam, biraz sonra tabağa koyduğumuzda da bitmiş abi.
Biz 6 kişiyiz. Nasıl not verdik? Ekmek bandık birazcık.
Yok. Yalnız tuzuna bak, tadına. Biz tuzsuz yiyoruz onunla. Tuzunu az bulan tabağında katar tuzu üstüne.
Şimdi
Kat kat.
Hazırladığımız domateslerimizi ilave ediyoruz. İsteyen tabağının üstüne de alabilir ama biz böyle seviyoruz.
Kat onu.
Maydanozla biberimizi de koyuyoruz. Tamam, şimdi karıştıralım mı?
Karıştır. Karıştır. Çeker o. Tabaklara kattığında isteyen yağ ilave eder, isteyen sirke, tuz. Ama üşütme olan da <laughs>
üstüne bir de yumurta.
belli eder.
Hı, tabağımıza da birer tane yumurta koyacağız.
O da tercihe bağlı.
Tercihe bağlı, evet. Yumurtalı seven ya da sevmeyen.
Şimdi bunu piyazcı bu şekilde yapacak batar.
Nasıl?
Herkese afiyet olsun.
Gerçi tabağı 35 lira olmuş, 40 lira olmuş.
Gene ucuz Mehmet, 35 lira 40 lira.
Bir tabağı.
Hadi şimdi bu şekilde biraz bekletiriz. İçine emmesi için. İçine emince daha lezzetli olur.
Sen direkt hallettin mi atacak poşetleri indiren ben yerleştiren.
Tamam, benim burada işim bitti.
Evet, bütün işi Hatice yaptı. Mehmet yapmış oldu böylece. <laughs>